Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, Almanya temaslarını sürdürürken gazeteci Deniz Zeyrek'in sorularını yanıtladı. Özel, kurultay davası konusunda Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşmek istediniz mi sorusuna, Engin Özkoçbay en yakınındaki isimlerinden biriydi. Vahap Seçer Bey de öyle. Kurultayda kendisini desteklediler. Mansur Bey'in de olduğu bir grupla ziyaret ettiler. Kabul ederse yanlarına gideceğimi söyledim. Davet etse elbette giderdim diye yanıt verdi. Özgür Özel partideki butlan krizi konusunda ise en çok üzüldüğüm konu şu. Bu parti bir tek böyle geriletilebilir. Bu ekonomik kriz ortamında AK Parti'nin siyasetten bu kadar yanlış adım atarken, iktidar siyasetten bu kadar panik içinde görünürken bizim partimiz bir tek böyle akıl almaz bir tartışmayla geriletilebilir dedi. Özel 30 Haziran'da mahkemeden butlan kararı çıkacağına dair bir algı oluşmasına da tepki göstererek, olsa dahi partiyi seçilmeyen kimseye teslim etmeyeceğiz. Ancak bu yapılanlar yüzünden olan parti olacak. Partisini seven kim varsa bu akıl tutulmasından uzak dursun. Aşırı saldırganlığı da, aşırı alınganlığı da reddediyoruz. Bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Hapisteki arkadaşlarımıza acımıyorlarsa bu ülkenin geleceğine, gençlerine, yoksullarına acısınlar diye konuştu.